Kayıt. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir hayatın hikayesinin birinci sezon dördüncü bölümüne hoş geldiniz canım arkadaşlarım. İşte neyse, bir bölümde em, diğer bö- önceki bölümde bal kabağı bir planım var demişti ya. Çikolata ve beyazlı planını uygularım dedi. Ve planı da yeşilliğini alıp bizim şu kırmızı ile bunun ismi ne ya? Neyse, o bunların ikisini saplayacaklar. Ondan sonra da öyle yani. Birlikte görüşürüz. Şimdi videomuza geçmeden önce önceki bölümde ne olduğunu hatırlayalım. Yüce Usta yenilmez. Yüce Usta yenemezsiniz. Gelin buraya. İşte. Şimdi kendi hayatın birinci sezon dördüncü bölümün bas dördüncü bölümü başlıyor. Yenemezsiniz. Gelin buraya. Planını uygulayalım. Gel buraya. Ah. Ah, kafanı tuttum. Anam. Ya dur. Neyse. Ne yapıyorsunuz be? Ya üstüne düştüm. Bir şey yok. Sesine ne oldu asıl sana? <clears throat> Sesim değişti be. Neyse. Hadi planını uyguya, uygulayalım. Bal kabağı. Merak etmeyin. Yeşil iğne. Yeşil iğne mi? Heh, yeşil iğne nerede yarayacak? Heh, yeşil. Gülün bakalım. Gülün gülün. Son gülecek biz olacağız. Öleceksiniz. İşte aldım. Şimdi önden saldırın. Ben saldırayım. Gel buraya. Oh. Allah. Ay anam. Bizden Turkçin sıvısı var. Yeah. Aa. Aa. Ay. Elini kırdın salak mısın? Aa. Ay. Kalkayım en iyisi.
Aa, planı neyse uygulamam lazım. Bal kabuğu öleceğim galiba. Hayır, ölme askerim. Asıl ölme. Gel buraya. Hmm. Ha? Gel gel gel. Biz bana yine saplayacak. Ya. Hayır. Aa. Aa, ne oldu be bana? Yeşil. Hayır, ışıklara döndün. Nitrox'un sıvım gitti. Aa. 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 Gel buraya. Hayır. Kaçamazsın elimden. Hayır, saplama. Aa! Hayır. Ah. Oh. Ah. Oh. İşin bitti. Gücünüz bizle yok. Aa. Gücümüz olmasa dayanıklılığımız var. Öleceksin. Bu yeşilliğine seni ne yaptı? Güçlerini mi aldı? Aa, nasıl üzüldüm. Dalga geçmeyi bırak. Asıl sen bırak. Kılıç. Bıçak olsun bari. Hı? Hmm. Olamaz. Dikkatli ol. Ah. Ne? Ya. Ah. Ah. Hayır. Ah. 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 Hayır. Ah. Ah.
İşte bu. Ha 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 ha. Hayır. Ne ne he. Öldüm. Yeşilli. Kın çikolatanın arkadaşını öldürmedin. Öldürdün ama ben de senin arkadaşını öldürdüm. Ha ha ha. Arkadaşım. Hayır, ölmüş. Yeşilli. Merak etme çikolata. Ben de onun arkadaşını öldürdüm. Aferin sana bal kabağı. Ya o ses neydi ya? Aşağı atlarsam ölürüm diye korkuyorum. Ama ölürsem bir şey olmaz. As aşağı atlayınca beni parçamı bile bulamazlar. Parçam bile yok olur. Bir şansımı mı de denesem? Bir ayağım yok, bir, ay bir elim yok ya. Aa! Of anam. Bence denemişim çok iyi olur. Bence deneşeyim mi? Hayır! Ah anam. Ah. Yeşilli, kırmızı, beni duyuyor musunuz yeşilli? O kaplinin sesi miydi be? Yankılandı. Az önce bana öyle geldi. Yankılandı. Biz de duyduk. Ama umurumuzda bile değil. Seni öldüreceğiz. Ya ha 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 ha. Ha ha ha. Öleceksin. Ölecek. Ah, ah. Hi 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 hi. I, I. Hi hi hi. Ah. Ah. İşin bitti canım. Ah. Öldürme beni sakın. Öldüreceğim. Bir orana ve zıplarken ayağına vurdum. Tam bir kere kafanı vurursam ölürsün işte. Sonunda sonun gelecek. Öleceksin sen. Ölecek yeşilli. Yeşilliği öldür balkabı. Acıma. Onun arkadaşının ikisi öldü. Kızlar hiç yardım edemez. Kızlardan biri yani kalpli yaşıyor. O öldü sandık. Çünkü ölmemiş.
Kalpli mi? Yaşıyor ama beni kurtarabilir. Hayır, ne diyorum ben ya? Kurtaramaz. Eğer atlarken ölürse nasıl ölür ki? Ölür işte, ölür ya. Uf. Uf, ölür işte. Şey atlarsa beyaz bir şey ona çarpar. Hayır, hayır. Ne diyorsun be? Sus, öleceksin. Ya da bunu öldürmeyin, öldürmemizin yerine tezkereyle öldürelim. Ne dersin? İyi fikir. Bıçak yok ol. Yok ol be bıçak. Bıçak yok ol. Tezkere. Gel. Bir saniye. Heh. Ne oldu? Korktun mu?
Catch me if you can.
Devam ediyoruz. Ne oldu? Korktun mu Yeşilli? Hayır. Korkm, korkmam. Olamaz. Hayır. İşin bitti. Bak bir test edelim. Hayır. <laughs> Bekle. Arkadaşın tam ölmemiş olabilir. Kabal kabuğu ölmüştür. Ölmemiştir. Yaşıyordur az. Hayır. <laughs> Hayır. Bak arkadaşını doğruyorum. Kafasını getirtiyorum. İşte bu kadar. Şimdi sıra sende. Arkadaşının yanına gitmek ister misin? Öldüremezsin beni. Asla ama asla. Öldüremem mi? Yüce, Yüce Usta kastı. Sizi bıraktı. Yüce Usta böyle öyle bir şey bırak yapmaz. Şimdi senin işin bitti. Hayır, hayır, hayır. İşin bitti. Hayır.
Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Aa! Arkadaşlar ben şey hani böyle altta böyle seslendirdim Yeşil'i. Hayır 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 de dedi. Ondan sonra ben videoyu durdurdum. Bir şey oldu orada. Ondan sonra devam ettirdim. Öldürdü işte Yeşil'i. Ama geri canlandır, canlanacak. Birazdan ya Yüce Usta gelir yeter kendini canlandır. Bilmiyorum. Dur. Heh. Ağır çekim. Patron aferin. Öldürdün. Kafasını keseyim Yeşil'in. Öl bakalım. Nasıl öldü be? Tamam patron. Tamamdır. Şimdi arkadaşının intikamını aldık. Pat Balkabağı ne yapacağız bu yeşilin ölünü? Ölüsünü atmayacağız. Şimdi onun gücünü almak için şey yapacağız. Gücünü alacağız tabii. Ne yapacağız? Şimdi kelimi değdirince gücünü alacağım. Hadi. Hadi. Alacağım gücünü yeşil. Ve öleceksin. Son sıra dek. Kalkan. Yüce Usta mı geldi, ne oldu? Aa, iyi misin bal kabağı? Çikolata öl bakayım. Aa, iyi misin çikolata? Hayır. Aa, bu da kim?
Bizi öldürecek. Öldürdü bile. Aa, hayır, iyi misin? Yes. Aa. Ah, iyi misin çikolata? Ölmedin değil mi? Ah. Ah. You just galiba. Evet, ben geldim. Ne oldu balkabı? Benim gelmeyeceğimi mi düşündün? Hayır. Tahmin etmiştim. Aa, sen ölmemiş miydin? Ölmedim ben tabii ki. Şimdi senin güçlerini alayım da gör. Patronumuz bana bize yardım edecek. Sen öyle san. Şu Aa! Hıh. Hayır hayır hayır, güçlendirme almam lazım da öyle gelin. Salak gibi kastı. Ama ah, ölmeden önce ilk önce şey almam lazım.
Orada kestiler bileti. Orada biletini kes.
O gitti ve yeşilliğinin gücünü alacağım. Yeşilliği şimdi son duanı etmen lazım. İlk çikolatanın ayağını atalım. Ondan sonra su diğer çikolatanın diğer ayağını da atalım. Şimdi görüyorsun. Elveda yes, elveda yeşil. Ha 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 ha.